Değerli Uzmanına Sor izleyicileri hoş geldiniz. Bugün konumuz Ar-Ge indirimleri. Değerli uzmanımız Aslı Hanım bugün bunu anlatmak için bizlerle. Aslı Hanım hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk.
İzleyicilerimizin sizi tanımasını isteriz. Kendinizden bahsedebilir misiniz?
Tabii ki ben Aslı Öztürk, yaklaşık 2 yıldır Sistem Global Danışmanlık firmasında Vergi ve Finansal Yönetim Danışmanlığı Departmanı'nda görev almaktayım.
Ar-Ge indirimi hani çok fazla işte 57-46 sayılı kanunun hayatımıza girdiğinden beridir hani konuştuğumuz bir konu ama çok sayıda firmanın da kafası karışık.
Hı hı.
Mali müşavir meslek mensuplarımızın da kafası karışık. Öncelikle bize konudan biraz bahsedebilir misiniz?
Tabii ki 5746 sayılı kanun kapsamında Ar-Ge ve tasarım merkezi olma şartlarını sağlayabilen firmalar Bilim, Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı'na başvuruda bulunuyorlar ve gerekli değerlendirmeler neticesinde de Ar-Ge veya tasarım merkezi belgesi alabiliyorlar. Tabii ki Ar-Ge ve tasarım merkezi olabilmek için birkaç şartımız var. Bunlardan bir tanesi ayrı bir fiziki alana sahip olmak. Bir diğeri Ar-Ge, tasarım veya yenilik projelerini yürütüyor olmak. Bir diğeri de Ar-Ge merkezleri için minimum 15 tam zaman eşdeğer, tasarım merkezleri için de minimum 10 tam zaman eşdeğer personel çalıştırabiliyor olmak lazım.
Yani orada aslında bir aynı binada olsak da ana şirketle bizim ayrı bir giriş alanımızın, giriş çıkış alanımızın olması ve personel sayılarımız orada önemli.
Hı hı. Tabii ki. Hı hı. Aynen öyle. Ar-Ge ve tasarım merkezi olma belgesinin sağladığı çeşitli vergi avantajları var. Bunlardan en kuşkusuz önemlisi de Ar-Ge indirimi. Ar-Ge indirimi, Ar-Ge projesi kapsamında gerçekleşen harcamaların toplamından oluşuyor ve %100 oranında kurumlar vergisi matrahı üzerinden indirim konusu yapılıyor.
Peki Aslı Hanım, Ar-Ge indiriminin sağladığı avantajları biraz detaylandırsak onları sayabilir miyiz?
Tabii ki. Biz Ar-Ge giderlerini 750 araştırma ve geliştirme giderleri hesabında takip ediyoruz. Daha sonra dönem içerisinde 263 araştırma ve geliştirme giderleri hesabını alarak aktifleştiriyoruz. Bu harcamalar üzerinden de Ar-Ge indirimi hesaplamış oluyoruz. Bu hesaplanan Ar-Ge indirimini de kurumlar vergisi matrahı üzerinden indirim konusu yapıyoruz. Projeler tamamlandıktan sonra eğer projeler başarılı bir şekilde sonuçlandıysa 5 yıl süreyle amortisman yoluyla gider yazıyoruz. Projeler başarısızlıkla sonuçlandıysa da doğrudan gider yazıyoruz. Aslında bu sayede hem Ar-Ge indirimini kurumlar vergisi matrahı üzerinden indirim konusu yapıyoruz hem de gider yazarak aslında çok ciddi bir vergi avantajı sağlamış oluyoruz.
Meslek mensupları bizlere genelde bu konuyla ilgili gelirken nelerin, hangi harcamaların indirime konu olduğunu soruyorlar. Orada biraz bizi derinlemesine bilgilendirirseniz seviniriz.
Tabii ki indirime konu edebileceğimiz harcamalar 5746 sayılı kanunun yönetmeliğinde belirlenmiştir. Bu harcama kalemlerine değinecek olursak ilk madde malzeme giderleri, amortisman giderleri, personel giderleri, genel giderler, dışarıdan sağlanan fayda ve hizmetler ve vergi resim harçları olmak üzere 6 farklı gider çeşidimiz var.
Bu giderlerin Ar-Ge indirimine konu edilebiliyor olması için aslında ilk şartımız bütün Ar-Ge projeleriyle ilişkilendiriliyor olması gerekiyor. İlgili harcama kalemlerine tek tek değinecek olursak, ilk madde malzeme giderleri Ar-Ge projesi kapsamında alınan ilk ve yardımcı malzemeleri içeriyor. Amortisman giderleri amortismana tabi sabit kıymetlerin amortismanından oluşuyor. Burada bir dipnot eklemek istiyorum. Bazı makine teçhizatlar hem Ar-Ge projelerinde hem de Ar-Ge dışı projelerde kullanılıyor olabiliyor. Dolayısıyla bizim Ar-Ge indirimine konu edebileceğimiz kısım Ar-Ge'de kullanıldığı gün sayısına göre hesaplama yapılarak bulunuyor. Personel giderleri SGK ve gelir vergisi gününe isabet eden gün sayısına göre hesaplanarak elde ediliyor. Burada da bir dipnot ekleyebiliriz. 5746 sayılı kanunun sağladığı bazı personel teşviklerimiz var. Bunlar gelir vergisi teşviki, damga vergisi teşviki ve SGK primi işveren hissesi desteği. Biz Ar-Ge indirimi hesaplarken personel giderlerinden ilgili personel teşviklerini düşüyoruz. Genel giderler elektrik, su, doğalgaz, bakım onarım gibi giderleri kapsıyor. Burada elektrik, su ve doğalgaz gibi giderlerin ayrı bir sayaç yardımıyla Ar-Ge'ye pay verilmesi açısından ayrıştırılıyor olması gerekiyor. Eğer ayrıştırılamıyorsa da 6 seri numaralı tebliğde belirtildiği gibi çeşitli dağıtım anahtarları var ve bu dağıtım anahtarları aracıyla dağıtım yaparak Ar-Ge indirimine konu edebiliyoruz. Dışarıdan sağlanan fayda ve hizmetler proje kapsamında alınan test, analiz ve danışmanlık gibi hizmetlerden oluşuyor. Burada önemli olan aslında dışarıdan sağlanan fayda ve hizmet harcamalarının toplamı toplam proje harcamasının %50'sini geçemez. Geçen tutarını maalesef Ar-Ge indirimine konu etmiyoruz. Son olarak vergi resim ve harçlar, bunlar da Ar-Ge projeleri kapsamında ödenen vergi resim ve harçlardan oluşuyor. Tüm bu harcama kalemlerinin mevzuata uygun şekilde muhasebe hesaplarında yer alması durumunda bunları Ar-Ge indirimine konu ederek Ar-Ge indirimi hesaplayabiliyoruz.
Peki son olarak şunu soracağım, bizlerin kafası karışıyor orada. İlave Ar-Ge indirimi diye bir şey var.
Evet.
Biraz orayı bize anlatır mısınız?
Tabii ki. İlave Ar-Ge indirimi, Ar-Ge ve tasarım merkezlerine Ar-Ge indirimine ek olarak sağlanan aslında bir vergi avantajı. Firmaların ilave Ar-Ge indiriminden yararlanabiliyor olması için bazı kriterler var ve bu kriterleri sağlıyor olmaları gerekiyor. Birazdan sayacağım kriterlerde en az %20'nin üzerinde bir artış sağlayan Ar-Ge ve tasarım merkezlerine o yıl yapılan Ar-Ge veya tasarım harcamalarının bir önceki yıla göre artış tutarının yarısı ilave Ar-Ge indirimi olarak nitelendiriliyor ve Ar-Ge indirimi tutarının üzerine eklenerek kurumlar vergisinin üzerinden bir indirim konusu yapılıyor. İlgili maddeleri sayayım. 6 farklı maddemiz var aslında. Birinci maddemiz Ar-Ge veya tasarım harcamalarının toplam ciro içindeki payı. İkinci maddemiz tescil edilen ulusal veya uluslararası patent sayısı. Üçüncü maddemiz uluslararası destekli proje sayısı. Dördüncü maddemiz Ar-Ge veya tasarım merkezlerinde lisansüstü dereceli personel sayısının, araştırmacı sayısının toplam Ar-Ge veya tasarım personeli sayısına oranı.
Beşinci maddemiz Ar-Ge ve tasarım merkezlerinde toplam araştırmacı sayısının toplam Ar-Ge personeli sayısına oranı ve son maddemizde Ar-Ge veya tasarım faaliyeti sonucu ortaya çıkan yeni ürünlerden elde edilen cironun toplam ciroya oranı. Hesaplamalara da gelecek olursak yine belirttiğim gibi bu maddelerden herhangi bir tanesinde %20'nin üzerinde bir artış varsa ilgili yıldaki Ar-Ge indirimi tutarıyla bir önceki yıldaki Ar-Ge indirimi tutarının farkının yarısı ilave Ar-Ge indirimi olarak nitelendiriliyor. Bunu kurumlar vergisi beyannamesinde ayrı bir alanda göstermiyoruz. İlgili yıldaki Ar-Ge indirimi tutarının üzerine ekleyerek kurumlar vergisi beyannamesi üzerinden indirim konusu yapıyoruz.
Uzmanına Sor izleyicileri, bugün Ar-Ge indirimi ve nasıl uygulanacağı konusunda değerli uzmanımız Aslı Hanım bizi aydınlattı. Çok teşekkür ederiz.
Rica ederim, ne demek.